Y ver cómo se pone tu piel dorada.
Şimdi biraz kahve molası diyor ve işletmeci Hüseyin Kahraman'ın yanına gidiyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Başarı Öyküsü'nde Hüseyin Kahraman, kendisi Mela Kahve'nin kurucusu. Onu konuk ettik. Bakalım başarı öyküsünü kendisinden dinleyeceğiz. Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler.
Nasılsınız? Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Bu yoğunluğunuz arasında çok teşekkür ediyorum. Siz e, konukladınız, ağırlıyorsunuz bizi. E, neler söyleyeceksiniz? Hüseyin Kahraman kimdir? İş hayatına ne zaman başladınız?
İlk öncelikle teşekkür ediyorum e, beni ağırladığınız için, ko- e, konuk olduğunuz için. Ben kırk bir yaşındayım. E, Kayseri'de doğdum. on yaşında Almanya'ya geldim. Tabii ilk seneler e, zorlandım dil e, problemi yüzünden tabii ki. Sonra e, okul ve futbola yöneldiğim için tabii ki oradaki arkadaşlarım sayesinde Almancayı geliştirdim.
Evet.
Sonra Mittlere Reife yaptım e, ekonomi üzerinde, ekonomi okulunda. Mittlere Reife yaptıktan sonra Ausbildung'a başladım, eğitim aldım Industriekaufmann üzerine. Industriekaufmann yaptığım şirkette e, iki sene daha kaldım. Orada kendimi geliştirdim. Şirketi değiştirdim iki bin senesinde. Ve orada ambalaj makinesi üzerine satış bölümüne geçtim. Orada da beş sene çalıştıktan sonra e, veya orada çalışırken de e, akşam üniversitesine gittim kendimi geliştirmek için. Orada controlling e, bölümünü e, bitirdim.
Evet.
Sonra yine şirketi değiştirdim ama tabii ki satış bölümünden e, kopamayacağım için ambalaj şirketini e, kurdum iki bin dokuzda. Aynen öyle gelişti.
Evet.
Sonra e, iki bin on beş iki bin on altıda bir ambalajlarımızla, torbalarımızla katıldığımız bir fuarda şimdiki iş arkadaşımız, arkadaşımız Carola'yla tanıştık. Kendisi e, o zaman bize anlattı projesini, Honduras'tan kahve getireceğini ve depo aradığını. Biz de dedik, e, bizde e, kapasitemiz biraz var. E, orada birleştik so-, e, iş hayatında.
Güçlerinizi, sinerjinizi birleştirip iş hayatına başladınız.
Aynen.
Kaç yıl oldu şimdi?
iki bin on yedinin sonunda e, doğdu. Önce Carola'yla tabii ki fuarlarda, burada Almanya'da diğer pazarlarda tabii ki bu Wochenmarkt dedikleri pazarlarda kahvemizi sunduk. E, geri dönüş çok güzel oldu, pozitif olduğu için. Sonra e, buradaki aynı binada, depomuzun olduğu binadaki kafeyi açtık. iki bin on dokuzun başıydı.
Honduras'tan getiriyoruz kahveyi. Carola da e, Honduras'tan olduğu için kendi kardeşi de orada yaşıyor ve bu çiftçilerle e, direkt kontağımız var. Çünkü kalite çok önemli buraya gelen e, kahvelerde. Bunlar yetişmiş kahve, yetişmiş çekirdekleri olması lazım ki e, bu aroma e, intensifliği e, garanti olsun yani.
Evet.
Bu çok önemli ve bu gelen torbalarımızın üstünde de bu çiftliklerin isimleri yazıyor. Ee, hangi yükseklikte bu ağaçlar, bu tohumlar yetişti, çekirdekler yetişti. Ona göre burada kavurma geçiyoruz.
Farklılığı ne kahvenin diğer kahvelerden? Aromasının farklı, lezzeti mi?
Değişik noktalarda farklıyız biz. Birincisi direkt kontağımız var bu çiftçi arkadaşlarımıza. Bu çok önemli çünkü bize buraya yetişmiş kahve çekirdekleri geliyor. Başka şirketler mesela bunlar e, atıyorum Honduras'tan alıyor, Brezilya'dan alıyor ve bunları karıştırarak e, yetişmemiş çekirdekler de geliyor ve orada kavruluyorlar. Biz yetişmiş çekirdekleri buraya getiriyoruz. Kalite çok önemli ve bu da direkt e, kontağımızda yani rol e, alıyor.
Kahvenin geçmişini, hikayesini anlatabilir miyiz? Örnek vereyim, Türk kahvesi. Onun bir geçmişini sizden dinleyelim.
Türk kahvesi ve e, genel olarak kahvenin geçmişi e, Etiyopya'ya uzanıyor. Etiyopya'da e, keçiler otlanırken oradaki çiftçiler e, kahveyi e, buluyorlar. Sonra Yemen'den İstanbul'a bin beş yüz elli üçte dünyanın ilk kahve kahvehanesi diyeyim ya da Kaffee House dedikleri İstanbul'da bin beş yüz elli dörtte kurulmuş, bin beş yüz elli üç elli dört sıralarında Ee, orada hazırlanmış. Ama dördüncü Murat sanırım o zamanlarda bu kahvehanelerde çok e, toplandıkları için e, o zamanki e, Osmanlılar e, kahvehaneler yasaklanmış, yasak getirilmiş maalesef. Sonra yine açılmış tabii diğer padişahlar e, sayesinde. Sonra e, oradan Avrupa'ya, Viyana'ya mesela. E, evet, aynen Avrupa'ya da geldi.
Viyana kuşatmasında. Osmanlı askerlerin
Oradan da tabii ki diğer ülkeler yavaş yavaş e, başka ülkelere de, de dağıtmışlar.
müşterilerine sunmak isteyen, içmek isteyenler nasıl ulaşabilirler? Franchise veya şube veriyor musunuz veya kahveyi siz servis yapıp götürüyor musunuz onlara?
Biz şu anda e, bir iki anlaşmalı şirketlerle çalışıyoruz. Berlin'de Feinkost Geschäftler var, süpermarketler. Onlar bizden alıp e, torbalarla oradaki müşterilerine sunuyorlar. Burada tabii ki direkt müşterilerimiz gelip buradan da alabiliyorlar taze kahvemizi veya da internet e, üzerinden, kafe üzerinden siparişlerini de verebiliyorlar tabii ki.
Kahvenin dışında, kahve çeşitlerinin dışında ne gibi e, servisleriniz var, neleri sunuyorsunuz müşterilerinize?
Biz kahvenin dışında tabii ki lezzetli kahvaltılarımızı sunuyoruz burada. Değişik çay ürünlerimiz var, çay latte ürünlerimiz var mesela. Pastaları kendimiz yapıyoruz. Onlar da çok lezzetli ama kahvaltımız değişik değişik, hatta vejeteryanlara da uygun kahvaltı türlerimiz var. Bir, bir iki aydır annem hatta bizim için ekstra mantı yapıyor.
Evet. Evet.
Yani el, el yapımı.
Evet. Yine de Kayserili olmanın bir etkisi var herhalde.
Evet.
Kayseri'nin mantısı meşhur olduğu için. Buradaki kahve çeşitlerini bir isterseniz anlatalım, sayalım.
İlk olarak tabii ki Honduras'tan kendi kahvemiz El Pastel dediğimiz, sonra Brezilya'dan ve Hint karışımı El Castillo ve yeni kahvelerimiz e, Juanita ve e, Don Juan kahvelerimiz var. Bunlar biraz daha gurme kahveler olduğu için değişik, çok az büyüyen e, kahve çekirdeklerinden bunlar e, hazırlanmış kahveler olduğu için bunlar da yeni portfolyomuza aldık yani.
Hüseyin Bey, e, burada da imalat yeriniz var. Kafe burada üretiliyor.
Aynen.
Honduras'tan geliyor galiba.
Evet.
Biraz anlatabilir miyiz kısaca seyircilerimize? Nasıl?
Kahvemiz Honduras'tan geliyor dediğiniz gibi Orta Amerika'da.
Evet.
Ee, aşağı yukarı yüksekliği e, bu kahve çekirdeklerin, kahve kirazının büyüdüğü yükseklik aşağı yukarı bin beş yüz bin altı yüz metrede bunlar büyüyor.
Deniz seviyesinden, evet.
Evet, deniz nemi veriyor, sıcaklığımız orada. Ve oradan e, sade bunlar e, kalite seviyemize ulaşan e, çekirdekler toplanıyor ve buraya e, direkt geliyor.
Evet. Evet. Buraya kadar geliyor.
Burada da gördüğünüz gibi kavruluyor.
Evet. Evet. Burada da iş ortağınız var.
Evet.
Können Sie sich vorstellen bitte?
Ja, guten Tag, hallo, mein Name ist Carola Larios und ich bin von Meamba Premium Coffee.
Evet Hüseyin Bey, burada paketleme oluyor. Burası hakkında neler söyleyeceksiniz?
Evet, paketleme oluyor şu anda. Biz ambalajımıza da çok önem veriyoruz. Ambalajımızda alüminyum e, torbalar var normalde standart süpermarketlerde olanlar. Biz bu alüminyum torbaları kullanmıyoruz. Alüminyumsuz olan dışarı kağıt, içi e, bunlar e, biyolojik olarak e, abbau, evet, aynen, aynen alüminyumsuz kullanıyoruz.
Hı. Evet. Bio oluyor yani bir nevi, evet, doğa, evet, doğa dostu.
Evet, aynen kalitemize önem verdiğimiz için.
Evet.
Evet Hüseyin Bey, burada gördüğümüz gibi seyircilerimiz de görüyordur şu anda. Ee, araba var. Bununla da özel konserler bu pandemi süreci geçtiğinde herhalde bir şekilde etkinliklerde bulunuyorsunuz.
Evet. Evet, aynen organizasyonlara katılıyoruz. Fuarlar olsun. Biz e, kafemizi kafemizi açmadan önce de bunun tanıtımını fuarlarda, marketlerde yaptığımız için bu araçla yaptık. Bunun içinde de tabii ki e, makinemiz var, öğütücümüz var. Bu araçla A P ile sunuyoruz.
Burada da gayet evet.
Stuttgart Echterdingen'den herkese selamlar.
Y ver cómo se pone tu piel dorada.